Hepinize selam canolar, ben Teneke. Bugün canolar metroda ünvanı nasıl alabilirsiniz en kolay şekilde bunu anlatacağım size. Şimdi hiç bilmeyen canolar için kısa bir anlatım yapacağız.
Hey, it's you, my friend. You should be in need of some supplies, and I happen to have some. I hope you'll also
Evet. Şimdi canolar, sıfırdan metroya girdiğiniz zaman size hiçbir şey vermez. Yani beş yüz bin para verir. Mesaj kısmından alırsınız. Oradan mühimmata gir, mühimmata, mühimmata değil, kara borsaya giriyorsunuz.
Hey, friend, do you have the
Kara borsada burada e, hızlı kuşan var. Buna tıklayın. Burada başlangıç M dördü veya ne bileyim bunlardan bir tanesiyle başlayın. Bu M dördü satın aldığınız zaman tek yapmanız gereken şey kuşanmak. Üzerine bir de tüfek bombası deyip şundan bir on tane alın. Şimdi ben de alacağım şimdi. Bunları aldıktan sonra kuşanmayı unutmayın. on dört tane bomba falan yeterli. Ee, kara borsadan tek tek sarf malzemesi, mermilerinizi alın. Mermiler önemli. Ben şimdi M K kullanacağım için. Mermilerin de bu arada canolar bakın üzerinde tek tek yazıyor. Metroda üzerinde her şey yazıyor. Yani bu bu mermiler boş. Şunlar patlam, e, parlatılmış mermi. Hasarı yüzde kırk sekiz, zırh delme yüz elli artırır. Bak mor mermi en iyisi bu zırh için. Yani çok iyi zırh deliyor. Uzak fightlarda falan da çok iyi. Yakıcı mermi kesinlikle karşı tarafa vurduğunuz zaman scope açtırtmıyor. Öyle bir avantajı var. O yüzden şu ikisi benim favorim. Biraz ben yakıcı almayacağım şimdilik. yüz elli tane alayım veya yirmi tane yakıcı alayım ya. Hadi sizi mi kıracağım? Yukarıda kilitli kutu yazıyor. Buraya koyduğunuz itemler siz öldüğünüz zaman düşmüyor. Yani oyunda bulduğunuz değerli eşyalar falan. Şimdi biraz sonra bulacağımız itemleri, bu ünvan için gerekli olan malzemeleri tek tek toplayacağız. Onları da buldum, bulduğumuzda oraya koyacağız. Şimdi bu parça, yani bu tren parçası, tren ticket'ı, golden ticket, e, zombi şeyi için, ünvan için gerekli olan ticket, e, bütün haritalarda çıkıyor. Temel modda, birinci modda. O yüzden metro bilginizin çok olmasına gerek yok. Bunu girip sürekli oyun oynarsanız, sürekli sandık açıp bot vurursanız onlardan zaten çıkacak. Ama biz gelişmiş oynayalım şimdi. Siz, biz, siz biraz daha tecrübe yapınca e, girebilirsiniz. Benim tavsiyem size Sisli Liman. Yani Sisli Liman bir el bir oynayalım. Gelişmiş modda. Size de nereden daha çok çıkar onları söylerim. Sonra biz radyasyon yapacağız.
Siz temel modu gireceksiniz. Biz gelişmişi gireceğiz. İlerleyen zamanlarda belli itemler topladığınız zaman da siz de zaten gelişmiş girin mutlaka. Otomatik eşleşmeyi kapatmayı unutmayın çünkü hileler falan denk geliyor. Black hazır ver. Girelim abicim. İlk girdiğiniz zaman, ilk metroya girdiğiniz zaman silahlar zaten çok az seker. Yani ben hile miyim lan falan diyebilirsiniz. Ha, bomba atar almayı unutmuşum buna. Mermisini aldık, bomba atar almadık. Var mı sende bomba atar? Yok değil mi? Neyse adam vurup alacağız. Şimdi sağda gördüğünüz şarjör değiştirme şeyinde, mermi değiştirme, şarjör değiştirme muhabbetinde renkler var. Burada istediğiniz gibi mermileri değiştirebiliyorsunuz. İlk uzak fight için ben yakıcı tercih ediyorum. Şimdi bu haritayı da bayağıdır oynamadım. Şuradan mı adamlar geliyordu? Ha, gösteriyorum canolar, bakın School. Bir de şurası bak. Bu işaretim olduğu yer Garnet Mission'da, e, Mansion'da bayağı sağlam e, ticket'lar oluyor. Ama siz yine de bütün haritayı lootlarsanız bir sekiz on tane e, altın ticket bulabilirsiniz. Ve unutmayın bu sandıklardan çıkıyor. San, silah sandıkları, normal sandıklar, sıhhiye sandıkları hepsinden çıkıyor. Bunun haricinde botları da vurmanız lazım. Botlardan da çıkıyor. Oyunda her pazartesi günü
Watch out! Help!
her pazartesi günü her pazartesi günü şey oluyor.
Watch out!
Hmm, alacağım onu şimdi. Onu aldım da abicim sen gittin ya. Arkamda var. Oyunda her pazartesi günü ee, şey oluyor canolar. Ananı. Hay bot gibi senin. <laughs> Ulan ya. Solda ünvan için gerekli şey var. Ne var? Bu adam da mor yanıyor. Allah'ım bu nasıl seni vurdu ya? Yukarıda, arkada. Neresi? Ha, bu ne? Allah için benim mermilerim niye mavi olmaya başladı? Red Dot da almadım ya.
Abi ben Red Dot almadım ya. Sıkıntı yok. Red Dot almadım ama yine de oğlum çok hazırlıksız başladım ya. Çok bekledik diye lobide. Şimdi canolar şöyle bir muhabbet var. O biz temel mi girdik, gelişmiş mi girdik Bilek? Niye hepsi mor yanıyor?
Gelişmiş de adamların hepsi mor yanıyor.
Niye öyle oğlum? Allah. Neyse bir tane sandık sizin için açıyorum, hemen ticket çıkıyor. Anahtar çıkıyor şimdi. Anahtar. Zor lan. Canım çok gitti lan. Bu boss'a bak. Bu gerçek galiba. Aa! Üstümdeki de mi gerçek? Allah. Lan diğeri neredeymiş ya? Şaka gibi. Bak şimdi.
Friend, how are you?
Hay kafanı senin.
I'm very worried.
Harbi böyle bir şey olabilir mi ya? Dört tane altı sette adam vurdum anasını <laughs> satayım. Bir tane item düşmedi. Öldüm hemen kaskım düştü ya. Tamamdır. Şimdi gelişmiş mod bir de kutup deneyelim. Siz temelde de girebilirsiniz. Gelişmiş moda. Ne gelişmiş moda değil, kutup üstüne. Burada tekrardan göstereceğim. Nerelerden çıkabilir bu altın bilet. Hoppa, Gangnam Style. Dın dın dın.
Ya abi geçen şu bizim alt klanda var ya bir tane çocuk. Adı Yusuf adı işte. Bir tane arkadaşını çağırmış, metro oynuyoruz. Çocuk bir aç göz var ya. Bir loot köpeği böyle. Önüne geleni. Bir tane adam vurdum, tamam mı? Bir, anlatacağım abi bir dakika şimdi.
Yani sevmediğim olaylar ya.
Abi
Yani şöyle, zaten metro sekiz hafta sürüyor. Yani sekiz haftanın sonunda metroda kazandığınız bütün itemler gidiyor. O yüzden kazandığınız arkadaşlıklar ve biriktirdiğiniz anılar size kalıyor. Yani açgözlü olmaya çok da gerek yok. Herkes kendi vurduğunu lootlar. Fazla itemi olan az itemi olana, yeni başlayanlara yardımcı olur. Olay bu yani.
beş altı tane adam vurdum. Hepsi kırmızı yandı, tamam mı? Almaları sorun değil de alırken bir de söylemiyorlar. Bir de aldıktan sonra aldım diye aldım diye de demiyorlar.
<laughs>
Çalıyorlar, bari çaldıklarını söylesinler.
Ama bence burası Çin metrosu gibi olsa daha iyi olur.
Olan ya.
Bir yıl sürse.
Ha, öyle mi?
Bir, bir yıl mı sürüyor? <laughs>
Bir yıl mı sürüyor lan Çin metro? Canlar bakın. Şu gördüğünüz bossların olduğu yerlerde, yani şuralarda falan, şu isimlerini büyük olan yerlerin çoğunda fazla sandıklar oluyor ve o sandıklarda güzel güzel, hani eğer şanslıysanız e, altın anahtar çıkma, altın e, bilet çıkma olasılığı var yani. Ve altın bilet e, silah kutularında ve sıhhiyelerde de çıkıyor. Yani hepsinde çıkıyor. Botları da vurmayı unutmayın. Genellikle botları vurmuyorlar. Sadece büyük sandıkları açıyorlar. Bunları yaptığınız sürece zaten altmış tane topladıktan sonra bir tane de çıkmadı ki göstereyim size. Girelim mi fight'a yoksa? Neyse ben şu scope şeyini unutmuşum ya. Nereden açılıyordu nişangah?
Ne
Hızlı dürbün açtı. Heh, tamamdır.
bomba oluyor bunlar sadece. Yakın böyle kesin.
Gösterme.
Attım molotofu, yanıyor.
Kit basacağım.
Direkt molotofla.
Çok iyisin lan.
Yandı. Dedi.
Help!
Molotov varsa sen bastın ha. Canım bas. Gram ses vermedi bu arada.
Yedi o bombayı.
Thank you.
Bombayı bak ikiniz de yan yana durmayın. Biri arkadan geliyor.
E, şu canı basın biri. Molotov bomba varsa sallasana.
Son bir tane var bombam. Ve bombam yokmuş. Şuna bakıyorum.
Biri solda.
Ha bunda da yok. Sadece sis var.
Sağ var mı?
Bura yok. Sis var sadece. Bura geldi. Nereye geliyor? Nereye? Ben düşünmüyor mu senin buradan geleceğini? Allah'ın haberi. Şimdi bunun yapmaya çalıştığını ben yapacağım. Aga be. Bana <laughs> bıraksaydın arkalayacaktım elemanı. Güzel güzel. Elinize sağlık. İyi fight döndü. İşte bu haritada vurduklarınız mor yanmıyor canolar.
I got supplies.
Bu haritada vurduklarınız düşüyor. Bak hepsinden kask düşmüş ama bir tanesinden bir tek zırh düşmüş.
Bunda var kask.
Lan benim lazım. Yakın. O önümüzdeler. bir, iki, üç. Ah be, bıraksan bir ve üç atıyordum. Neyse. Bunların arkadaşları vardı. Arkadaşlar diyorum, tepede fightladıkları vardı. Oy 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 oğlum, bunlardan neler düşmüş böyle. Lootları alın gençler. Sıkıntı yok.
Oo, oo lan bu ne?
Bir şey diyeyim mi? Bayağı sağlam.
Benim çantam bomboş abi.
Adamlar var. Adamlar var. Black lootla lootla, sıkıntı yok.
I got supplies.
Lootla lootla. Var bende.
I got supplies.
Ne o? Çelik alırım.
I got supplies.
Al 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 al. Bende var, bende var.
Abi çelik kask çelik kask attım hani.
İki elik. Çelik kask nerede? Alırım onu.
Orada.
Tamam. Buraya altı kask bıraktım.
Solda.
Vur vur.
Oğlum pusuyorlar adamlar. Şurada şurada.
Watch out!
Helal.
O öldüler öldüler.
Ben bunu görmemiştim. İki kişi daha var. Dışarı. Sonra ya sonra şimdi değil. Yeni oyuna girek ya. Çıkışa doğru gidelim. Ha ben bir de bunu videoyu editlemek eziyet ya. Canolar bakın hakikaten sizin için uğraşıyorum. Lütfen videoya yorum, beğeni, like hepsini yapıştırın. Bu platformda çünkü şey değiliz YouTube'da. Biraz şey yapın yani. Destek olun abinize.
Şarkı müdürü.
İyi ya, tren şeyden ondan çıkması iyi. Bunu bulduğunuzda direkt gizli kutuya yapıştırın. Öldüğünüzde düşmesin. Geldi.
Abi ya.
Брат, пожалуйста, не убивай, не убивай, брат. Ну зачем, брат? Ну.
beş seti var. Sağda ses var.
Arka var abi, arkamız var abi olsun.
Sağda ses var.
Watch out!
Biri şurada. Bomba geldi. Oğlum ah tek mermi gitti. Ne oluyor? Bir de var solda.
Help!
Bilekir bilekir.
Kaldır bile.
Kaldırım.
Diğeri nereden vurdu seni?
Uzaktan burada abi karşı taraf.
İyi. Ya Allah. Bismillah. Vurmayın beni. Köprüden geçecek bu.
Ölüm pusu atıyor ya.
Önümde bile. Aldım.
Odaya bir girdim tam karşıma çıktı. Kutunun arkasından bana bakıyor ya.
Yelek düşmüş. Yeleğin yoksa al. Bende var. Şunları satmayın yüz bin para diye. Oğlum ben alamıyorum şu an. Açsana ya. Yer yok çantamda. Tank patladı bu arada. Hadi bakayım. Bir tane senin, iki tane benim. Onu seçtin sen. Şablon çıktı bundan. Ondan ne çıktı? Ondan hiçbir şey. Dur bakayım bundan ne çıkacak? At şunu at. Heh, külçe.
Tamam, bunları hemen gizli kutuya. Aa, o şablonu da sen al bari. <sighs> Videomuz buraya kadardı canolar. Öpüyorum sizlere. <laughs>